Doğubeyazıt Sarıboğa Emlak'tan e, satılık arsa, daire, apart her şey bulunuyor. Eğer size e, daire, arsa lazım olduğu zaman direkt adres olarak buraya gelebilirsiniz. E, şurası e, Merkez Camisi. E, burası şu gördüğünüz gibi e, caminin önü ön taraftır. Burası hem kasap hem e, Nuh Otel tarafından. Şöyle görüyorsun. Burası da Pazar tarafından. Şöyle görüyorsunuz. Burası. Şöyle görüyorsunuz. Eğer size e, arsa daire lazım olduğu zaman direkt gelebilirsin. Burası da güncel adrestir.
Sim karta te bloke biye.
Güncel fiyatlar şöyle görüyorsunuz.
Çima cem blokeyi kaldır?
Şöyle görüyorsunuz. Yani bu